Yapıyorsun sen ya?
Kim ayakkabı? Kim ayakkabı? Diyorum.
<laughs> O ne demek anneciğim?
Tabii ki de Tay boksan.
Hazır mısınız?
Evet.
Kim daha çok ıslanacak acaba?
Ben.
Evet, geliyor sorular. En çok kim dağınık?
Ben.
<laughs> Nasıl da kendini biliyor. Vallahi bravo oğlum, <laughs> şahanesin. <laughs> Hmm. Ee, <laughs>
Çok eğlenceli.
En çok kim yaramaz?
Ay sensin.
<laughs> Geliyor. <laughs> Toprak. Şimdiden yıkandın annem sen. Evet, geliyor. En çok kim huysuz?
Huysuz o ne?
<laughs> Ee, huysuzun açıklamasını sana sonra yaparım anneciğim.
O ne?
Ee, en çok kim cadı?
Kar kim?
Bilmem.
Kar ben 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 iki kere sokuldum ya, kardeşim de iki kere sokuldu.
Eşitlendi durum şu an.
Evet.
Ee, en çok kim merhametli?
Ya.
<laughs> Ay, surata bak.
Ya.
Peki en çok kim titiz?
O ne? O ne?
Temiz.
Esin anne, değil mi?
<laughs> Evet. Kardeşin de üç oldu. Evet. Şimdi bunu çok merak ediyorum.
Anne mama, o ne şey, anne demiştin ya.
Onu ben sonra hepsinin açıklamasını yapacağım kızım.
O ne? Tamam. Söyle hadi. Bundan önceki.
Titiz mi annem? Temiz demek yani.
Hayır, orada dur. Dur.
Hangisini diyorsun? Merhamet değil mi?
Öyle.
Daha çok böyle birine üzülen, biri için üzülen demek.
Hadi. Ah.
Hı. Ee, en çok <laughs> ya. <laughs> Neyse, daha ıslak ıslak kurulanırsın.
Ya.
Babacığım dur. Dur, katlayacağım aşkım.
Geliyor.
Dur dur dur.
Durdum durdum tamam durdum.
Üstüm ıslandı hep.
Tamam geliyor. Şimdi bunun cevabını gerçekten çok merak ediyorum. En çok kim obur?
Olur mu?
Evet.
Sonra ya onu.
<laughs> Masal.
Anne o ne? O ne?
Yani e, daha çok yemek yiyen.
Ama yemiyor.
Ya kardeşinden daha çok yiyorsun aslında anneciğim.
Hayır.
Evet.
Eşitenmedi değil mi? Hayır, hayır saçım, saç saçımı çok kötü bağırıyor.
Tamam.
Gel az bir şey bağıralım.
Hayır. Hadi saçımı ıslansın hadi.
Eh, hazır mıyız? Geliyor yeni soru. Evet. En çok baklavayı kim sever? <laughs> Ee, baklavacı. Tam bir baklava canavarı. Evimizde bir baklava canavarıyla yaşıyoruz. Evet. En çok karpuzu kim sever? <laughs> Evet. Girsin kafalar. Oh, oh. Bol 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 bol.
Eşitane diyor.
Heh.
Eşitane. Baba ben suya niye sığıyorsun?
Eşitlendi. En çok kavunu kim sever?
<laughs>
<laughs> Geldi. Oh, bol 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 bol.
Televizyondan deneme bakayım.
<laughs>
<laughs> Hadi.
Evet. Geliyor geliyor. Yeni soru geliyor. Ee, en çok abur cuburu kim sever?
Kalkın ikiniz de. Mas Masal dizinin üstünde, sen de kalk.
<laughs>
<laughs>
Yani ikisi de aynen öyle. En çok dans etmeyi kim sever?
Ben sevmiyorum.
<laughs> Sevmez misin? Masal, bütün gün dans ediyorsun annem sen evde. Nasıl sevmezsin?
Ama ben sevmiyorum. Ben sevmekten yoruluyorum.
Yorulmak ayrı bir şey ama sevmek ayrı bir şey. Sen seviyorsun, sürekli de dans ediyorsun. Bence seviyorsun yani.
Sevmiyorum. Okuldaki dansımızı söylüyor.
Ama müzik açınca da dans ediyorsun. Seviyorsun anneciğim. Peki en çok kefiri kim sever? Ya da şunu şöyle değiştirelim.
Ben
Bebekken en çok kefiri kim severdi?
ben
<laughs> Nasıl da biliyor kendini.
bir kere hatta bir tane elmayı bitirirsin.
Ya ki elmayı bitirdin.
Bebekten.
Sen bir litre kefiri zor kaptım elinden. Neredeyse hepsini içiyordun anneciğim.
Ay onu duyuyor sen demişsin.
Evet. Çok küçüktün daha. İki yaşındaydın. Neyse, ucuz kurtulmuştuk. Evet, şimdi en çok sütü kim sever?
İki beş. Ya iki beş.
<laughs>
Ya ben de seviyorum baba.
Çok.
Ama ben de seviyorum.
Ya evet, Masal da seviyor. Haklı.
Madem öyle çok seviyorsun, alsana.
Ve İlhan. <laughs>
<laughs> Yıkanmak istiyorsun herhalde.
Evet.
Baba artık kafamızı sokmamıza gerek yok suya.
Evet.
Hmm. En çok e, suyla oynamayı kim sever?
İki beş.
Evet. Kesinlikle ikiniz. Evet. Başka en en konuşkan kim?
Ben. Ya bendim. Ya bendim ama.
Hayır kardeş.
Bendim.
Sen.
Toprak çok, sen de konuşuyorsun anneciğim ama Toprak acayip çok konuşuyor. Hiç susmuyor.
Ya ama ben değil miydim? Sen öyle demişsin.
Ama sen de çok konuşuyorsun anneciğim de Toprak hiç susmuyor. Bu ara hele hiç hiç susmuyor.
<laughs>
Başka soru kalmadı ya.
Kaldı kaldı.
Kalmadı. Aklıma başka soru gelmiyor. Başka? Bu kadar.
Yo.
Bitti.
Bir daha.
Bunu bir daha yapalım. Ama başka sorularla yaparız, tamam mı?
Ama çok az.
Evet. Ama aklıma gerçekten başka soru gelmedi.
O zaman orada yazmasın, böyle basayım sana.
Aklıma gelmiyor şu an. Gelse zaten.
Mesela meyvelerden bir sürü.
He.
Baba gel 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 gel.
Baba. Peki. <laughs> Tamam, sakin ol, sakin ol. Tamam hadi son bir kez daha sokun kafaları çıkarın.
Ben çok sokacağım. Hadi. Bir, iki, üç.
Uuu, uuu. Masal ne oluyor anneciğim?
Üstümü ıslattım.
Yuttun mu?
Yuttum. Ben de.
Iı.
Üstünü ıslandı mı? Evet, hem de bayağı. Benim de.
Arkadaşlara bay bay yapalım mı?
Bay bay. Bay bay.
Görüşmek üzere arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Ay kafamdan ıslandı Anne şu üstüme bakın.
Tamam, değiştiririz anneciğim.
Ay kafamdan ıslandı ki ben. Dökeyim.